Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde birinci dönem ikinci yazılı sınavının soru çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuzda başlayalım. Soru 1. Doğrusal bir yolda durgun halden harekete başlayan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın 0-5 saniye, 5-10 saniye ve 10-15 saniye aralığındaki yer değiştirme büyüklüklerini bulunuz. Gençler, yer değiştirme en kolay hız zaman grafiği çizerek bulunur. O zaman şimdi hız zaman grafiğini çizelim. İvme zaman grafiğinin altında kalan alanımız bize hız değişimini verecek gençler. Demek ki alan eşittir cismin son hızı olarak alabiliriz. Şimdi başlayalım. Bakın 0-5 saniye aralığında şuradaki alanımız var. Bu alanımız bize 5. saniye sonundaki V1 hızımızı verecek. Bakın buradaki hızımız, ivmemiz 10 kadar. Buradaki zamanda 5. O zaman alanımız 10 çarpı 5'ten. O da eşittir 50 metre bölü saniye yapar. Peki 5. ve 10. saniyeler arasındaki hızımıza da V2 dersek. Bakın burada bir alan yok. O zaman sahip olduğu hızla sabit hızla hareketini devam ettirecek. 50 metre bölü saniye. 10 ve 15. saniyeler arasındaki hızımıza da V3 olarak alırsak, bakın şimdi hızımız 50 kadar. Üstte pozitifti değişim, alttaysa negatif. O zaman zaman ekseninin altında kalan bu alanı değişimini negatif olarak alacağız. Eksi. Bakın buradaki ivmemiz eksi 5. Burası da 15 eksi 10 5 kadar. O zaman 5 çarpı 5 25 yapar. 50'den 25'i çıkartırsak buradaki hızımız da 25 metre bölü saniye olur. Şimdi bunu grafik üzerine koyalım gençler. Bakın 5. saniye sonunda hızımız 50 kadar. Buraya geldim. Burası 50 ve aşağı iniyorum. Bu da 5. saniyemiz. Bu durumda bizim artık hızımızı düzgün hızlanan hareket olarak ne yapabilirim? Çizebilirim. Arkadaşlar daha sonra 5. ve 10. saniyeler arasında hızımız sabit hızlı hareketine devam edecek. O zaman 5 ve 10. saniye arasında sabit hızlı olarak ne yapalım? Denklemimizi alalım. 10. saniyedeki hızımız hala 50. Peki 15. saniyede hızımız kaça düşecek? 25'e. O zaman buradan 25'imizi alalım ve 15. saniyemize kadar gidelim. İşte bu. Arkadaşlar şimdi de düzgün yavaşlayan hareketimizi yapalım. O da bu. Böylelikle hız zaman grafiğini çizdik. Şimdi artık altındaki alan bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi verecek. Şunu kısaca yine hatırlatayım arkadaşlar. A ve X ifadesini. Bu A ve X'te üstten gittiğimizde alanlarla, alttan geldiğimizde eğimlerle bulacaktık. Bakın üstü alan, altı eğim. Sen hız zaman grafiğini çizdiysen alanını aldığında yer değiştirmesini bulacaksın. İşte 0-5 saniye arasındaki yer değiştirmemiz burası delta x1. 5 ve 10. saniye arasındaki yer değiştirmemiz delta x2 burası. 10. ve 15. saniye arasındaki yer değiştirmemiz delta x3'ümüz de burası. Şimdi delta x1'imizi artık bulalım. Eşittir. Bir üçgen arkadaşlar, dikkat edin. Yüksekliği 50, kenar uzunluğu 5. 50 çarpı 5 bölü 2 eşittir. 50'yi 2'ye bölersek 25, 25'i 5 ile çarparsak 5, 125 metre olarak bulmuş oluruz. Şimdi de 5. ve 10. saniyeler arasındaki delta x2'mizi bulalım. Delta x2 eşittir. Bakın orası bir dikdörtgen. Kenar uzunluğu 50. Diğer kenar uzunluğumuz 5 kadar. 50 çarpı 5. Buradan da 250 metre olarak bulmuş oluruz. Delta x3'ümüzü de gençler burada bulalım. Delta x3 eşittir. Bakın orası bir yamuk. Paralel kenarlarıyla toplayacağız. Bakın şu kenarımız ve bu kenarımız birbirine paralel. Burası da ona dik. Paralel kenarları toplayacağız. Toplayalım. Burası 50, burası 25. 50 artı 25 bölü 2 çarpı 10, 15, 5 kadar. O zaman delta x3'ümüz eşittir arkadaşlar. 50 artı 25 bölü 2. Burası 75 yapar. 2'ye böldüğümüzde 37,5 yapar. Bunu 5 ile ne yapıyoruz? Çarpalım. O da 187,5 olarak bulmuş oluruz. Artık bunları karşılaştırabiliriz gençler. En büyük delta x2'mizmiş. Yazdım. 187,5 125'ten daha büyük delta x3. En küçük olan da delta x1'miş. Böylelikle cevabımızı bulmuş olduk. Soru 2. Aynı doğrusal yolda hareket eden X, Y araçlarının konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre X ve Y araçlarının hareketiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Gençler bize konum zaman grafiği verilmiş. Konum zaman grafiğinden neleri bulabiliriz? Bakın A ve X ifadesine konum zaman grafiği varsa sadece eğimini alabiliyoruz. Ve bu eğimler de bize araçların hızları hakkında bilgi veriyor. Grafiklerin eğimlerini de yaşlı K, genç K şeklinde daha rahat kullanabiliyoruz. Genç K dediğimiz bu grafikler hızlanan hareketleri.
Yaşlı K dediğimiz bu hareketlerde yavaşlayan hareketleri bize veriyor. Şimdi kontrol edelim. X hangisine bakın. X şu hareket. Görüyor musunuz? O zaman eksi yönde. Yönelmesi de aşağı yönde olduğu için demek ki X aracımız eksi X yönünde ve yavaşlayan hareket yapıyor. Devam edelim. Arkadaşlar şu hareketimiz ise bakın o da şurası. Yine yavaşlayan bir hareket. Demek ki Y aracımız da yönelmesi yukarı yönde olduğu için bu defa artı X yönünde yavaşlayan hareket yapıyor. Şimdi yargılarımızı okuyalım. 1. 0T zaman aralığında araçlar zıt yönde hareket ediyor. Evet, dikkat ederseniz birisi eksi X, birisi de artı X yönünde hareket ediyor. Birinci yargımız doğru. 2. 0T zaman aralığında yer değiştirmeleri eşittir. Arkadaşlar yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Eğer bize X'in ve Y'nin yer değiştirmeleri eşittir diyorsa o zaman bu vektörel anlamdadır. Büyüklüğü eşittir ya da uzunluğu eşittir demiyor. Yer değiştirmeleri eşittir. Hem aynı yönlü hareket etmesi gerekir. Hem de sayısal anlamdaki değerlerinin birbirine eşit olması gerekir. Yönleri zıt olduğu için yer değiştirmeleri eşit değildir. X ve Y araçları T anında yan yanadırlar. Arkadaşlar T zamanında kontrol ettiğimizde her ikisinin konumu da aynı. Yani 3x. O zaman 3T anında X ve Y araçları yan yanadır ifadesi doğru. Demek ki 1 ve 3 yargılarımız doğru olarak verilmiş. Soru 3. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda Ayşe Beyza yerden h kadar yükseklikten iki tane bilyeyi birer saniye ara ile serbest bırakıyor. Buna göre iki bilye arasındaki uzaklık kaç saniye sonra 100 metre olur? Arkadaşlar aynı yükseklikten cisimlerimiz serbest düşmeye bırakılmış ve birer saniye arayla bırakılmışsa diyelim ki birinci cismimiz burada, ikinci cismimiz burada olsun. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Aralarındaki zaman 1 saniye. Arkadaşlar mesafemiz de 1 saniyede ne kadar olmalıymış? Verilen ifadede 100 metre olmalıymış. 100 metre. Arkadaşlar o zaman hızımıza geçerken şunu yapabiliriz. Cismimiz bakın buradan buraya 1 saniyede 100 metre yol alıyorsa hızımız bunun artı 5'idir. Yani o zaman 100 artı 5'ten o da eşittir 105 metre bölü saniyedir.
Serbest bırakılan bir cisim her saniye ne kadar hızlanır? 10 kadar hızlanır. O zaman ilk hızsız serbest bırakılan cismin hız denklemi V eşittir GT'dir. Hızımız 105 kadarsa, yerçekim ivmemiz 10 ise zamanda t kadarsa buradan 10'a bölersem t eşittir 10,5 saniye. Demek ki iki cismin, birinci cismin hareketi 10,5 saniye, ikinci cismin hareketi 9,5 saniye olmalıymış. İki bilye arasındaki uzaklık dediğine göre demek ki birinci cismin hareketini istiyor. O zaman 10,5 saniye sonra iki cisim arasındaki mesafemiz 100 metre olur. Soru 4. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim H yüksekliğinden 25 metre bölü saniye hız büyüklüğü ile düşey yukarı yönde atılıyor. Cisim yere 35 metre bölü saniyelik hız büyüklüğüyle düşüyor. Buna göre cismin atıldığı yerin yerden yüksekliği kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Bir cisim 25 metre bölü saniye hızla atılmışsa aynı seviyeden geçerken hızının büyüklüğü yine 25 metre bölü saniyedir. Arkadaşlar 25 yere çarpma hızı da 1. Demek ki yere 1 saniyede gelmiş. O zaman H yüksekliğini veren bağıntımız nedir? Hızından 1-5 metreyi çıkarttığımda direkt 30 metre olarak bulurum. Geçen zaman 1 saniye olduğunda gençler yüksekliği bulmak için 1 saniyede aldığı yolu bulmak için hızından 5 çıkartın. Yol verilirse yola 5 ekleyerek hızını bulun. Böylelikle H yüksekliğimizi 30 metre olarak bulmuş oluruz. Soru 5. Akıntı hızının büyüklüğü sabit ve 6 metre bölü saniye olduğu bir nehrin kıyısındaki K ve L noktalarından harekete geçen X ve Y motorlarının suya göre hızlarının büyüklüğü sırasıyla Vx ve 12 metre bölü saniyedir. Motorlar karşı kıyıya aynı noktadan çıkıyor. Harekete başladıklarında aralarında 30 metre uzaklık olduğuna göre Vx hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Gençler, cisim akıntı olmasaydı X cismi bu noktaya, Y cismi de bu noktada karşı kıyıya çıkardı. Ama akıntı bunları sağa doğru ne yapacak? Sürükleyecek. Ve diyelim ki şöyle bir noktaya çıkmış olsunlar. Y cismini bu noktaya getiren tabii ki akıntıdır. O zaman önce Y cisminin karşıya geçiş süresini bir bulalım arkadaşlar. Çünkü nehrin genişliği de belli. Nehre paralel olan düşey hızımız da belli.
X eşittir hız çarpı zaman ilişkisinde nehrin genişliğini 120 olarak alırsam paralel olan hız bileşimimiz Vy de 12 kadarsa çarpı T 12'ye böldüğümüzde o da eşittir 10 saniye. Demek ki Y cismimiz karşı kıyıya 10 saniyede çıkacak. Arkadaşlar onu burada akıntı sürükleyecek artık. Peki akıntı bunu ne kadar sürükler? Bunun aldığı yola dy diyelim. Dy eşittir V akıntı çarpı T. Şimdi de onu bulalım. Dy eşittir arkadaşlar. Akıntı hızımız 6. Akıntı onu 10 saniye boyunca sürükleyecek. Dy eşittir 60 metre yapar. Artık bu mesafemizi de biliyoruz. Arkadaşlar şimdi şunu görebiliyor muyuz? Bakın X normalde akıntı olmasaydı buraya çıkacaktı ama akıntı onu buradan buraya kadar sürükleyecek. Yani ne kadar? 30 artı 60 90 metre sürükleyecek. O zaman akıntının sürükleme zamanını X cismi için bulabilirim. Şimdi X cismi için yapıyorum. Demek ki dx eşittir akıntı çarpı karşıya geçiş süresi. 30 artı 60 kadar akıntı onu sürükleyecek. Akıntı hızımız 6 kadar çarpı t. Topladığımızda 90 yapar, eşittir 6t. T eşittir 90 bölü 6. Arkadaşlar buradan 1, 6, 30, 15 saniye. Demek ki X için de karşıya geçiş süresi 15 saniye olacakmış. O zaman X için artık düşeydeki ifadesini yazabilirim. X eşittir hız çarpı yani Vx çarpı T. Yine 120 metre düşeyde yol alacak. Hangi hızla? Vx hızıyla. Ne kadar sürede? 15 sürede. Buradan Vx artık 120 bölü 15 o da eşittir 8 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Böylelikle cevabımızı da bulmuş olduk çünkü bizden Vx hızının büyüklüğünü istemişti. Soru 6. Aynı düzlemdeki A vektörü artı B vektörü ve B vektörü eksi C vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre A artı C vektörünün büyüklüğü kaç birimdir? Bölmeler eşit ağırlıklıdır ve her bölmesi 2 birimdir. Burada dikkatli olalım. Arkadaşlar A artı C vektörünü istiyorsa önce bir verilenleri bir yazalım. Bakın A artı B vektörümüz verilmiş. A vektörü artı B vektörü, A ve B'nin X ve Y koordinatlarını yazarak yapacağım.
Bakın şu noktayı orijin kabul ettiğinizde bu noktanın koordinatları burası 2, burası da artı 1. Yani 2'ye 1 koordinatları var. B eksi C vektörümüz var. Onu da yazalım. B vektörü eksi C vektörü. Bakın şu noktanın koordinatları burası artı 2, burası da eksi 2. Artı 2'ye eksi 2. Şimdi bakın biz buradan neyi bulmak istiyoruz? A artı C vektörünü. B'leri sadeleştirelim. O zaman B'lerin sadeleşebilmesi için bakın birisini eksiyle çarpacağım. Ama C'nin de pozitif olmasını istiyorum. O zaman alttaki ifademi eksiyle genişletiyorum. X ve Y'lerini de aynı şekilde genişletiyorum. Gençler şimdi bunları topluyorum. Bakın buradaki B vektörü ve eksi B vektörü gider. A vektörü kalır. Burada da C vektörü kalır. X'leri kendi arasında topluyoruz. Artı 2 eksi 2 0 yapar. 2 ile de 1'i toplarsak 3 yapar. Gençler A vektörü ve C vektörünün toplamları artık 0'a 3. Burasını orijin olarak kabul etmiştik. Burası artı 1, burası artı 2. Şurada bir birim daha alırsak artık ne yapabiliriz? Buradan vektörümüzü çizebiliriz. Bakın şöyle vektörümü çizdim. İşte bu bizim istediğimiz vektörümüz A artı C vektörünün kendisidir. Soru 7. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda X cismi V büyüklüğünde yatay hızla atıldığında P noktasına çarpıyor. Arkadaşlar belli bir yükseklikten yatay doğrultuda atılan cismin hareketine biz yatay atış hareketi diyoruz ve cisim hangi noktaya çarpıyor? P noktasına. Buna göre cismin aynı konumdan 2V büyüklüğünde yatay hız ile atılırsa hangi noktaya çarpar? Şimdi gençler burada yatayda cismimiz bakın şu yol alacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birimlik yatay yolu alacak. Her birisine D dersek buna 8D diyebiliriz. Zaman olarak bulmak isteseydik yatayda sabit hızlı denklememiz hız çarpı zamandır. Bakın artık x yerine 8D var, eşittir. Hızımız 1V kadar, geçen süreye T1 diyelim. Aynı cismimiz aynı noktadan 2V hızıyla atılırsa aynı yolu ne kadar sürede alır? Yine 8D yolu 2V hızıyla T2 süresini almış olsun. Şimdi gençler bunları birbirine oranlayalım. 8D'ler gitsin, V'ler gitsin. T1 bölü T2'mizi çekelim. T1 bölü T2 eşittir 2 yapar. Anlamamız gereken şey ne? Birinci cismimiz hareketini 2 saniyede, ikinci durumda 1 saniyede tamamlayacak. Peki düşeyde hangi hareketleri yapıyorlar arkadaşlar? Serbest düşme hareketini yapıyor. O zaman serbest düşmede sen 2 saniyelik H 3H'ı yaz. 1 saniyede de 1H'ı yaz. Kontrol edeceğiz sağlayıp sağlamadığını. Eğer birincisi 4H kadarsa o zaman diğeri 1H'a karşılık gelecek. P noktasını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. 4H kadar. Arkadaşlar o zaman 4H'ı sağladığına göre diğeri de 1H kadar. Demek ki hangi noktada olmalıymış? L noktasına çarpmalıymış. Soru 8. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda X ve Y cisimleri şekildeki konumlardan 3V ve 5V büyüklüğünde hızlarla yatay olarak atılıyor. Cisimler yatay doğrultuda aynı noktaya düştüklerine göre H1 bölü H2 yüksekliklerinin oranı kaçtır? Gençler, cisimler belli bir yükseklikten yatay doğrultuda atıldıkları için hangi hareket çeşidini yapıyorlar? Evet, yatay atış hareketini yapıyorlar. Peki yatay atış hareketinin önemli olan kısmı neydi? İki niceliği var. Bir, yatay eksende sabit hızlı hareketimizi yapıyor. 2, düşey eksende serbest düşme hareketini yapıyor. Demek ki iki hareketi analiz edeceğiz. Başka herhangi bir ifademiz yok. Yatayda aldıkları yollar eşit. Neden? Aynı noktaya düşmüşler. O zaman yatayda alınan yolumuz x eşittir hız çarpı zaman. Arkadaşlar hemen x için başlayalım. Yatayda aldığı yol x kadar. X cisminin yatay hızı 3v kadar. Hareket süresi tx olsun. Diğerini yazalım. Yine yatayda x kadar yol aldı. Eşittir. Yatay hızımız 5v kadar. Hareket süresi t'yi. Arkadaşlar bunları birbirine oranlayalım. X'ler gitsin, V'ler gitsin. Burada tx bölü ty'yi yalnız bırakalım. 5 buraya çarpım, 3 de buraya çarpım olarak geçer. İfademiz ne olur? 5 bölü 3 olur. Arkadaşlar şimdi zamanları bulduk. Bize neyi anlattı? X cismimiz 5 saniye serbest düşme hareketi yapacak. Y cismimiz de 3 saniyelik serbest düşme hareketi yapacak. O zaman ikinciyle başlayalım çünkü 3 saniyelik serbest düşme hareketini yapacağız. H, 3H, 5H şeklinde. Yazalım arkadaşlar buraya. H, 3H, 5H. Böylelikle H2 ifademizi bulmuş olduk. Demek ki H2'miz topladığımızda 5, 8, 9. 9H kadar. Peki diğeri kaç saniye düşecek gençler? 5 saniye. Demek ki diğerini kendinden bağımsız olarak yaptığımızda 5 saniyelik serbest düşme hareketini yazacaksınız gençler. Bakın H, 3H, 5H, 7H ve 9H. Zaten senin 9H'ın buraya karşılık geldi. O zaman geri kalan kısım H1'e karşılık gelecek demektir. H1 eşittir o zaman. 7, 12, 15, 16. Demek ki orası da 16H. Bunların oranını sorduğuna göre oranımız 16 bölü 9 demektir. Soru 9. 5 kilogram kütleli cisim yatay düzlem arasında sürtünme katsayısı 0.8'dir. Araç yatay düzlemde sabit sürat ile 5 metre bölü saniye kare büyüklüğünde ivme ile hızlanmaktadır. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Arkadaşlar burada eylemsizlik kuvvetimizle ilgili bir soru yapısı var. Cisim ok yönünde hızlanan hareket yapıyorsa hareketine zıt yönde bir eylemsizlik kuvveti etki eder. Bakın o zaman şöyle bir eylemsizlik kuvvetimiz var. İp olmasaydı bu cismi sola doğru harekete geçirirdi. Bundan dolayı sürtünme kuvvetimiz bu kuvvete zıt yönde oluşur. Bu da sürtünme kuvvetimiz. Eğer ipte gerilme kuvveti oluşursa o da sağa doğru bir gerilme kuvveti oluşacaktır. Şimdi öncelikle sürtünme kuvvetimizin değerini bir bulalım gençler. Sürtünme kuvvetimizin maksimum, yani statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri K çarpı N, yatay düzlemde de K çarpı mg'dir. F sürtünme eşittir. Sürtünme katsayımız 0.88 bölü 10. Cismimizin kütlesi 5 kilogram. 5 çarpı 10. Buradan giderse 40 Newton. Gençler dikkat edin. Bu bizim statik sürtünme kuvvetimizin maksimum değeridir. Şimdi eylemsizlik kuvvetimizi bulalım. Eylemsizlik kuvvetini nasıl buluyoruz gençler? Eylemsizlik kuvvetimizi cismin kütlesi ve ivmesinin çarpımı olarak buluyoruz. O zaman eylemsizlik kuvvetimiz eşittir. Kütlemiz 5'ti. İvmemiz de 5 metre bölü saniye kareydi. Buradan 25 Newton olarak bulmuş olduk. İpte gerilme kuvvetinin sıfırdan farklı oluşabilmesi için eylemsizlik kuvvetimizin sürtünme kuvvetini yenmesi gerekir ki geri kalan kuvvet ipte gerilme kuvveti olarak oluşsun. Eğer senin eylemsizlik kuvvetin sürtünme kuvvetine eşit ya da küçükse o zaman statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri oluşmadığı için etkiyen kuvvetin kendisi kadar sürtünme kuvveti oluşacaktı. Bu durumda da ip gerilme kuvvetimiz sıfır olacaktı. Eylemsizlik kuvvetimiz 25 Newton, sürtünme kuvvetimiz 40 Newton. Yani eylemsizlik kuvvetimiz sürtünme kuvvetini yenememiş. Bu durumda senin ipinde gerilme kuvvetin oluşmaz. Arkadaşlar burada bir soruyu şöyle de sorabilirdim.
Sürtünme kuvveti kaç Newton oluşur diye. Arkadaşlar dikkat edin, sizin sürtünme kuvvetinizi eylemsizlik kuvvetimiz oluşturacak. O zaman oluşan statik sürtünme kuvvetimizin değeri eylemsizlik kuvveti olan kuvvet, yani 25 Newton'luk bir statik sürtünme kuvvetimiz oluşurdu. Soru 10. Sürtünmesiz düşey düzlemde cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre iplerde oluşan T1 ve T2 gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Gençler ortamda sürtünme de yok. Kuvvetleri göstermemiz yeterli. Hareket ettirici kuvvetimiz burada mg'dir. G eşittir mg dediğimiz ifadeyi kütle ve yerçekim ivmesiyle çarpıyoruz. G'yi de 10 olarak vermişiz. Kütlemiz 2. Yerçekim ivmemiz de 10 ise hareket ettirici kuvvetimizin değeri artık 20 Newton. Arkadaşlar burada etkiler ve tepkiler karşılıklı olarak birbirini dengeledikleri için bunlar hareket ettirici kuvvet olarak alınmazlar. Şimdi artık neyi yazabiliriz? F net eşittir birlikte hareket ettikleri için toplam kütle çarpı sistemin ivmesi. Gençler hareket ettirici kuvvetimiz artık sadece 20 Newton eşittir. Birlikte hareket ettiği için kütleleri topluyoruz. 6, 2 ve 2. 6, 2, 2 çarpı A. Buradan 20 eşittir 10A, sıfırlar giderse A dediğimiz ifade 2 metre bölü saniye kare olarak bulunur. Bizden ip gerilme kuvvetlerini istediğine göre artık parça sistemine göre alacağım gençler. Bakın sadece burada T1'i aldığımda 6 kilogramlık cismi hareket ettiren kuvvetimiz buradaki T1'dir. Bunun için F eşittir MA bağıntısını yazıyorum. Etken kuvvetimiz F yerine T1 geldi. Kütlemiz 6, ivmemizi bulduk 2. Buradan 12 Newton'luk bir gerilme kuvvetini buluruz. Şimdi de T2'yi bulalım. Arkadaşlar burada daha fazla kuvvet var. Buradan almayı istiyorum. Onun için sadece parça sisteminde 2 kilogramlık bu cismimi almak istiyorum. Yalnız burada neye dikkat ediyorum? Hareket yönü çok önemli. Net kuvvetin büyüklüğünü bulabilmek için. Hareketimiz aşağı yönde olduğu için artık 20 T2'den büyük, net kuvvet yerine 20 eksi T2 olarak yazıyoruz. Kütlemiz 2, ivmemizi de 2 olarak bulduk. T2'yi yalnız bırakırsak 4'ü 20'nin yanına geçirelim. 20 eksi 4, buradan da 16 Newton. Gençler böylelikle T2 ve T1 kuvvetlerimizi, ip gerilme kuvvetlerimizi 12 ve 16 Newton olarak bulmuş olduk. Bir sınav çalışmasını daha bitirmiş olduk. Gençler size iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma destek vermek için de lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.